Sağ ol. Ağrın yok değil mi?
Yok yok. Merak etme, geç sayılır artık.
Oh iyi be.
Sen de çok yoruldun değil mi Mesut?
Vallahi az dayanamadık tabii ama olsun. Sen iyi ol da. <laughs> He. Bu ne ya? Bu saatte ne alaka ya? Ha,
Komiserim, önemli bir maruzatım var.
anlat.
Hastane önündeki taksicilerden biri ihbarda bulundu. Birileri önünü kesmiş. Üç kişi de saldırmışlar. Yolcusunu da arabadan indirip taksiyle yollamışlar.
Bir dakika, bir dakika. Ya bu Tunç da aynı yerden taksiye bindi.
Tunç mu? Ne olmuş Mesut?
O yüzden aradım komiserim. Oğlunuzun başı dertte olabilir.